Spor arabalar var ya, üstü açık, tek kapılı Porsche, Mustang. Onlara Amerika'da en çok kim biniyor biliyor musunuz? Yaşı 65-70'in üzerindeki insanlar. Şaşırdınız değil mi? Şimdi neden böyle olduğunu anlatıyorum. Ben aynı zamanda real estate yani emlak fotoğrafçısıyım. Bir gün satılık bir evin fotoğraflarını çekmeye gittim. Yaşlı iki tane çift vardı. Evlerini satıyorlar. Biraz sohbet ettik. Ev sahibi hanım dedi ki artık gitme zamanı geldi. 27 yıldır bu evde oturuyoruz. Bunu satacağız. Sonra gideceğiz. Güney Carolina'da bir ev alacağız. Orada hayatımızı devam ettireceğiz. Amerikalılar 20'li yaşların başlarında üniversitede oluyorlar. Sonra işe giriyorlar. Bir taraftan okul borçlarını ödemek için, bir taraftan da hayata tutunabilmek için çalışmaya başlıyorlar. 35'lere geldiklerinde çocuklar artık biraz büyüyor. Bahçede, kırda oynamasını istiyorlar. O zaman da işte şu gördüğünüz evler gibi single family house dedikleri evlerden satın alıyorlar ve 30 yıllık mortgage borcunun altına giriyorlar. Evin borcu bittiğinde yaş 65'e gelmiş oluyor. İşte ondan sonra olay başlıyor. Evi bir güzel satıyorlar. Sonra vergisi daha az, yaşam alanı daha kolay yerlere doğru taşınmaya başlıyorlar. Bütün altyapısı sadece yaşlıların rahat yaşayabilmesi için hazırlanmış sitelerden bir tane ev alıyorlar. Ve bir de yanına spor lüks bir araba alıyorlar. Çünkü artık çalışmak zorunda değil. Zaten cebinde parası var. Ölene kadar yetecek parası var. Çoluğa çocuğa miras bırakayım, bir şey bırakayım. Hiç böyle bir dert Amerika'da görmedim. Bir tarafta 65'inden 70'inden sonra biriktirdiği bütün parasını yiyip ömrünü sonuna kadar harcayanlar. Öbür tarafta çoluk çocuğa bir şey bırakmak için son nefesine kadar didinip gayret edenler. Tercih meselesi.